Bu İslam'daki zihniyeti kırmak için. Yani her şey bellidir, her şey bitmiştir, her şey açıklanmıştır. Biz de artık bir şey değiliz, bir şey yapamayız, bir şey yapmamamız lazım. Zihniyetini kırmak için ben bu sözleri söyledim. Benim kastım buydu.
Yani isterse imtihan sahasında kaldırabilir mesela.
He, isterse kaldırabilir ama he.
Kur'an-ı Kerim'de mesela bir ayet var hocam, tam hatırlamıyorum ben de.
Yaratıcı, yaratıcı olun demek istiyorum. İslamiyet yaratıcılıktır. Zıtları çarpıştırıp geliştirmektir. Hayatı daha çok evrimleştirmektir, geliştirmektir. Ama Müslümanlara şimdi bakıyorsun, Müslümanlar bu durumda değil. E, kimden Kur'an suç? Kur'an'dan mı? Haşa. Hazreti Muhammed'den mi? Haşa. Hazreti Muhammed'in yaşadığı sünnetten mi? Haşa. İşte biz o algılayı, algılayışı bıraktığımız içindir. Suç bizde. Onun için beş kuruş etmeyen Avrupalı dinsizler bizi yeniyor. Bize galebe çalıyor. Biz burada eziliyoruz. Birbirimizle uğraşıyoruz. Yani çok sıkıntılar var yani öyle kolay değil. Yani. Ve bunun tek çaresi İslam'dır gene. İslam nedir? Ne dedim? Zıtları çarpıştırıp geliştirmektir. Hayatın her sahasına uydurmaktır. Öyle her şeyin şekli şemaili bellidir. Fıkıh yazılmıştır, iş bitmiştir değildir yani. Ben bunu demek istedim.
Yani şöyle anlaşılmamalı bu. Yani Allah her şeye muktedirdir. Bütün güç, kuvvet ondadır. İstediğini yapar, istediğini değiştirir. O zaman yani şunu anlamamak lazım orada. Yani elimizdeki şeyler, düsturlar, ölçüler acaba şey mi? E, vehmi mi yani? Bunlar da bir, yani onu anlamamak lazım.
Ha yok. Yok vehmi değil. Onu iyi ki söyledin.
Yani
Vehmi değil. Mesela nedir vehmi değil? Temizlik İslam'ın her safhasında var. Denge İslam'ın her de, her şeyinde denge var. Mesela tevhid yani birleştiricilik İslam'ın bütün bilgilerinde var. Mesela iktisat yani tasarruf, israf etmemek İslam'ın temel bir yasasıdır. Bazı yasalar vehmi değil. Fakat bunların dışında bazı şeylerin şekli ve şemaili değişebilir. Onlar zaman ve zemine göre zıtların çarpışması sonucu önümüze getirdiği sorunların şekillendirmesiyle olur.
Örnek verir misiniz?
Örnek işte dört mezhep, dört mezhepte bir sürü birbirine aykırı görüş var. Aykırıymış gibi aykırı değil. Gün gelir Ebu Hanife'nin görüşü geçerlidir. Gün gelir Şafii'nin görüşü geçerli oluyor. Gün gelir Maliki'nin görüşü geçerli oluyor. Hepsi de Kur'an'ın o temel yasalarını esas almışlar. Tevhidi, temizliği, dengeyi, nazar, işte iktisadı, tasarrufu hep esas almakla beraber O günkü toplumun şartlarına göre, ihtiyacına göre bir fetva vermişler. Ebu Hanife de doğru söylemiş, Şafii de doğru söylemiş, Maliki de doğru söylemiş. Hepsi de yer ve zamana göre doğrudur. Hiçbiri yanlış yapmış diyemeyiz. Biz tahtiyacı değiliz. Tahtiye şu demek: bir mezhep doğru söylemiş, diğerleri de yanlış yapmış. O görüş yok. Hepsi de iyi niyetli, hepsi de Kur'an ve sünnetten istihraç yapmışlar. Bazen hadisi kenara bırakmışlar. Bazen ayeti bile kenara bırakan müçtehitler var. Mesela Hazreti Ömer ganimetlerin dağıtılmasıyla ilgili ayeti uygulamadı. Çünkü şartlar o ayetin uygulanmasına, Hazreti Ömer o ayeti inkar etti demek değil. Hazreti Ömer o ayetin vahiy olduğuna, mucize olduğuna, güzel bir düstur olduğunu bildiği halde Irak'ta uygulamadı. Çünkü uygulasaydı Irak'taki nüfus kırılırdı açlıktan. Bak şartlar, prensipler esastır. Ana prensipler esastır. Bazı şartlar ve zemin ve duruma göre içtihatlar işin şeklini değiştirebilir.
İçtihat yok.
Yani o zaman üç yüz sene sonra, beş yüz sene sonra şartlar değişince yeni bu dört hak mezhep haricinde, yani İmam-ı Gazali, pardon, dört mezhep haricinde başka bunların fraksiyonu bir mezhep çıkabilir mi demek istiyorsun?
Onu ben e, Üstad Bediüzzaman, eğer tanıyorsan, kitaplarını okumuşsan içtihat kapısı açıktır. Fakat İslam devleti olmadan içtihat yapmak yanlıştır. Çünkü fitneye sebep olur. Biz şimdi o fitne kapısına girmeyelim. Ben sadece prensipleri nazara veriyorum.
Şimdi ben bir şey
İslam devleti olduğu zaman İslam devletinin ihtiyaçları olacak. O İslam devletinin ihtiyaçlarını cevaplayacak alimler de olacak, müçtehitler de olacak. Eğer yoksa da o ümmet ölmeli zaten. Silinmeli yani eğer yoksa. Bir toplumun ihtiyaçlarını düşünecek, yargılayacak, içtihat yapacak alimleri yoksa o toplum bitmiştir zaten. Önceden kabre girsinler daha iyi. Öyle değil mi Canan Hanım?
Hocam bir şey soracağım.
Buyur.
Cafer Sadık kimdir?
Cafer-i Sadık e, Ehl-i Beyt imamlarından büyük bir zattır. Ebu Hanife'nin de hocasıdır.
Daha doğrusu
Onun adına bir mezhep de vardır. Caferilik mezhebi. Fakat bazı...
işte benim asas sorum bu.
He.
Cafer Sadık kimdir ve onun mezhebi doğru mu değil mi diye.
Onun mezhebi diye bir mezhep var ama bu İran'daki mezhebin ne kadar ona uyduğunu ben bilmiyorum. İnsan bilmediği şeyi bilmiyorum derse daha iyi olur. Onun mezhebi diye bir mezhep var. Ebu Hanife'nin de hocasıdır Cafer-i Sadık. Hatta İmam Ebu Hanife demiş ki eğer onunla geçen iki senem olmasaydı ben mahvolurdum.
Evet.
Yani gerginlik yaratmak için değil.
Ama İran'daki mezhebin ne kadarı ona aittir ben tam bilmiyorum.
Ben kendim de Caferi olduğum için.
He?
Onu Numan bin Sabit yani İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri diyor ki şeyhi için söylüyor. Eğer son iki senemde şeyhim olmasaydı Numan helak olmuştu diyor.
Cafer-i Sadık değil mi şeyhi?
Tamam.
Şeyhi de Cafer-i Sadık'tır zaten.
Şeyhi Cafer-i Sadık'tır.
Peki ama onun için söylüyor.
Cafer-i Sadık'ın büyüklüğünü dile getirmek için söylemiş.
Orada şey Cafer Sadık'tan Ehl-i Beyt kültürünü alıyor, manevi destek.
He. Cafer-i Sadık'tan maneviyat almış, ilim almış, ders almış.
Hocam bir şey soracağım.
Buyur.
Yani e, Caferi mezhep hakkında hiçbir bilginiz yok mu?
Yok, herhangi bir ihtisasım yok konuda. Ne söylesem yanlış olabilir. Yanlış bilgi vermek de iyi değil.
Cafer Sadık hakkında bilginiz yok mu?
Yani onun hakkında Ebu Zehra'nın bir kitabı var güzel. Onu alın okuyun.
Ben kendim Caferiyim.
Yani Cafer, işte Ebu Zehra'nın bir kitabı var Cafer-i Sadık'la ilgili.
Benim e, esas burada gerginlik yaratmak amacıyla değil de yani e, bu konuyla da bilgilendirmek lazım insanları.
Ama bizim bugün konumuz İslamiyet'in denge ve sırat-ı müstakim oluşuydu.
Yok yok yok. Esas genel olarak.
Bizim bugün konumuz mezhepler değil. O bizim mezhep.
Hayır hayır, ben gerginlik yaratmak için değil, kendimi savunmak amacıyla değil de sadece
He, o bir, bir kitap sana buluruz.
bu konuda yani herkes, hayır hayır, ben demek istediğim yani ben tam olarak e, Risale'yi okudum ve tasdik ediyorum.
O konuda bir kitap, güzel bir kitap var, sana buluruz. Bilmek istiyorsun.
Yani bu konuda bir gerginlik yaratmak amacıyla değil de genelde insanlar yanlış düşünüyorlar ve dışlıyor.
Tamam kardeşim. Cafer-i Sadık'la ilgili yok, Cafer-i Sadık'la ilgili güzel bir kitap var, onu sana buluruz.
Ve yok yok, ben kendim bilgim var bu konuda da.
Abi şeydir, e,
Yani insanlar e, dışlıyor Cafer hakkında.
Yok, dışlan yok.
Caferi mezhebi dışlamaları.
Mesela Üstad Bediüzzaman dört mezhep vardır demiyor, on iki mezhep vardır diyor. Yani sadece dört mezhep vardır, o da bir dondurmadır. Donduruculuk iyi değil. İslam donucu, dondurucu bir din değildir. Gerici bir din de asla değildir. on iki mezhep tarihte kitaplara geçmiş var. Çok mezhep vardı İslam'da.
Daha fazlası olur değil mi?
Daha fazlası da olmuş da hepsi kitaba geçmemiş.
Yani yüz elli tane de olur.
Kitaplara geçmiş on iki mezhep var İslam'da. Ve hayatın bütün altı, Hicri beşinci asra kadar İslam ümmeti hem ilerici hem düşünücü, hayatın bütün şartlarına cevap verici şekilde içtihatlar yaptılar, ilmi geliştirdiler, talebeler yetiştirdiler, dünyanın dört köşesine gittiler. Ama ondan sonra o ilim kapısı kapandı, İslam'ın diyalektik yapısı öldü, zihin ve zihinler donduruldu ve İslam da gerici bir ümmet oldu. Müslümanlar, İslam demeyeyim de maalesef bu üzücü bir olaydır, ayıbımızdır, bunu kapatmamız lazım.
Evet, kapatmamız lazım. <laughs>
Evet.
Esselamu Aleyküm.
Aleykümselam.
Kapatabiliriz.
Soru varmış galiba.
Ha, soru var.
Hocam e, kanun bir silsiledir, ef'al onunla bağlıdır. Yani Cenab-ı Hak kendi koyduğu kanunlarla kendisi bağlıdır anlamında e, yani e, düşünmüyoruz bunu ama neticede Cenab-ı Hak kainatta e, kanunlarla icraatını yapıyor. Bu onun kudretini, iradesini, ilmini inkar etmek anlamında değil.
Ama yüzde yüz bağlı değildir. Mesela on altıncı sözün zeylinde
Orada şuzuzat da bir kanundur. Yani şaz bir hadiseyi e, irade-i ilahiyenin haricinde bir vakaymış gibi e, algılamak da sağlıklı değil.
he,
E, şuzuzat kanunu diyor çünkü Üstad buna şuzuzat kanunu diyor.
tamam mutabıkız. Ben de onu söyledim.
E, hal öyle olunca yani kanunu bütüncül olarak e, sabit olağan işleyiş içinde cereyanı ve şuzuzat kanununa tabi olarak cereyanı tarzında algılayınca resim bütüncül olarak e, sağlıklı şekilde geliyor.
Şimdi şuzuzat, İmam Gazali de galiba yanlış değilsem her mucize, her kanun bir mucizedir. Her mucizenin bir kanunu vardır demiş. Fakat mucizelerin şekli şemaili birbirini tutmadığı için şuzuzatın, yani kanun dışı olayların şekli şemaili belli olmadığı için biz onlara kanun diyemiyoruz tabir olarak. Onların da mutlaka bir kanunu, bir yasası, bir düzeni vardır.
Şuzuzat kanunu.
He. Ama işte kanun diyemiyoruz. Kanun üstü. Yani tabir öyle, olağanüstü. Mesela olağan var. Her sene birleşiyoruz, her ay birleşiyoruz, bir araya geliyoruz. Bu olağan toplantı. Ara sıra mesela ay ortasında bir mesele çıkar. Ona ne diyorlar? Olağanüstü toplantı. Yani bunlara biz olağanüstü desek daha fıtri olur. Tabir daha iyi yerini bulur.
Ama biraz şeriatın ifade itibariyle zahiri inceliyor gibi geliyor da bana
Yok. Mesela zaruret diye bir bab vardır fıkıhta. Zaruret şudur. Zaruret yasayı geçersiz kılan bir durumdur. Olağanüstü bir durumdur, geçici bir durumdur.
şartlar varsa.
Ha, zaruret. Onun ismi zarurettir. Zorunluluk yasası. Yani Kur'an'da, kainatta da ben başta da söyledim. Asıl olan yasadır. Asıl olan Kur'an'ın her cümlesinin zahir manasıdır. Fakat gün gelir o zahir manalarının dışına zaruret bize yol verebilir. Bu kapı Kur'an kendisi açıyor. Allah size zorluk istemez diyor. Bu ayet var yani Kur'an'da. Allah size zorluk istemez, kolaylık diler diyor. Yani bu da ayet, başka bir ayettir, başka bir kanundur.
Bir de <clears throat> Miraç'la ilgili olarak yani benim zihnimde şöyle bir mana var. E, Miraç'ta e, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam nübüvvetini bütün eflaka e, şerh ediyor bir anlamda. Yani e, bu manada bakınca e, işte küre-i arza en büyük mucizesi şakk-ı kamerdir. E, onun dışında kainatın diğer tabakalarına e, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamberliğini ispatı e, miraçtır.
Şimdi onu anladım.
Hal böyle olunca e, yani şu tefekkür çok sağlıklı bir tefekkür gibi gelmiyor bana. Bilmiyorum, yanılıyorsam e, birlikte tahsil edelim. Yani e, işte Peygamber Aleyhisselatü Vesselam da bir beşerdir, abddir e, filan. Ondan sonra irade-i ilahiye bir Muhammed daha katmedebilir. Fakat nübüvvetin e, bir ciheti kesbidir, diğer ciheti vehbidir. Yani kesbi cihetiyle Peygamber Aleyhisselatü Vesselam analizini yapmak isterse
Yok şimdi biz o kapıyı bir daha açmayalım da, yani ben gelecek bir Muhammed vaat edemiyorum. Allah dilerse sonsuzdur. Sonsuz kainatlar yaratıyor, sonsuz dünyalar yaratıyor. Benim söylemim sadece bu kadardı. Bak iyi ki bir soru sordum Miraç'la ilgili. Bak Miraç'ta da denge var. Dünyadakilere diyor, şakk-ı kameri gösterdi. Risale-i Nur'da bu bilgi geçiyor. Maddi bir mucize gösterdi. Gayb alemindeki, metafizik alemdeki mahlukata da, meleklere de, ruhanilere de miracını gösterdi. Yani gene bütünlük, gene maddeyle mana, ruhla beden bütünlüğü var Hazreti Muhammed'de. Hazreti Muhammed'in en büyük mucizesi odur, o bütünlüktür. Yani Miraç sadece uzayda böyle bir seyahat değildir. Miraç gaybidir, metafizikidir. Ruhanilere ve meleklere gösterilmiş bir mucizedir. Maddilere de şakk-ı kamer mucizesi var. Yani ay bölündü. Materyalistlere, müşriklere de bir mucize gösterildiği gibi ruhanilere ve meleklere de başka bir mucize gösterildi. Neticede Hazreti Muhammed gene denge, gene sırat-ı müstakim, gene canlı, gene verimli bir tip, bir arketip, bir model, sonsuza varabilecek, sonsuz büyüklükte bir zat. Hepinize Allah'a
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
havale edip son şeyimiz bitiyor. Bitti mi?
Allah havale deyince sanki hesap verip gibi. <laughs> Allah'a emanet diyelim. <laughs>
Allah müstahakınızı versin.
Öyle oldu.
<laughs>
Ağzım kurudu. <laughs>
Yani bu sorular üzerine havale edilirdi yani.
Ağzınıza sağlık.
<laughs>
Biz geliyoruz.
Tamam.